Size bugün koyunlarla kurtların hikayesini anlatacağım. Bir ülkede büyük bir koyun sürüsü yaşarmış. Tabii ki başlarında da bir çoban olurmuş. Çünkü inanırlarmış ki çoban onları en güzel otlara götürür, en güzel yerlerde otlatır ve kurtlardan korur. Gün gelmiş, kurtlar düşünmeye başlamışlar. Bu koyun sürüsünü nasıl ele geçireceğiz? Bu sürünün peşinde de büyük bir kurt sürüsü varmış. Tek amaçları koyunları ele geçirmek, onları yakalamak, parçalamak ve av yapmak. İlk hedefleri başlarındaki çobanla anlaşmak oluyor. Çobanı, çobana diyorlar ki eğer bu sürüyü bize bırakırsan sana bizim ülkemizde en güzel yerlerde en güzel sürüleri vereceğiz. Orada otlak çok, orada para çok, servet çok. Sen yeter ki sürüyü bize bırak. Çoban bunlara inanıyor. Bir gün sürüyü kurtlara teslim edip o ülkeden ayrılıyor. Kurtlar boş durur mu? Hemen dadanıyorlar sürüye. Tek tek yakalayıp avlamaya başlıyorlar. Fakat içlerinden bir tane lider çıkıyor ortaya, diyor ki böyle olmaz. Ben buna izin vermeyeceğim. Birlik içinde olmalıyız. Asla kimseye esir köle olmamalıyız. Onlar bizim kanlarımızı emer, sonra bedenlerimizi yer. Ve bir çoban kendisi gibi inanmış birçok insanı topluyor. Kurtlara karşı bir mücadeleye başlıyorlar. Kurtlar boş durur mu? Hemen eski çobanın bir görüntüsünü yayınlıyorlar. Eski çoban diyor ki sakın ha bu çobana inanmayın. Bu sizi kurtaracak diye gördüğünüz çoban aslında kurtlarla anlaşma yaptı. Sizi kurtarmayacak. Bunlar haindir. Bu çobanı ve arkadaşlarını bulduğunuz yerde öldürün diye fetvalar yayınlıyorlar. Fakat inanmış olan çoban arkadaşlarıyla beraber büyük bir mücadele sonucunda sürüyü kurtlardan kurtarıyor. Aradan zaman geçiyor, çoban vefat ediyor. Yıllar sonra kurtlar yine plan yapıyorlar. Diyorlar ki bu sürüyü nasıl ele geçireceğiz? Zaten şu an başlarındaki çoban da yok. Zaten o çobanlar da biz seçiyoruz. Bizim istemediğimiz kimse bunların başına çoban olmuyor. Ama tamamen ele nasıl geçeriz? Düşünmeye başlıyorlar. Bunlar neye inanıyorlar diyorlar? Çağdaşlık, bilim, akıl, eğitim, öncelikle çalışmak, üretmek, herkese eşit hak, bütün koyunlar eşit şekilde yaşamalı, sağlık, ulaşım konusunda, barınma konusunda ve en temel ihtiyaç yeme içme konusunda kesinlikle kimseye muhtaç olmamalı. Çünkü bir ülke ancak ne zaman müreffeh olur? Kendi halkını da insani şartlarda yaşatmaya başladığı zaman. Kendi halkına da insani davranmaya başladığı zaman. Ve yine karar veriyor kurtlar aralarından biri koyun postuna bürünüp aralarına giriyor. Ve konuşmaya başlıyor.
Sizde demokrasi var mı? Evet var. Ama sizde özgürlük yok. Kurtarıcı diye bildiğiniz o çoban bir haindi. Bizimle anlaşmıştı. Biz onu tutmuştuk. Biz her şeyi değiştirdik. Biz izin verdik. Bakın o her şeyinizi elinizden aldı. İnandığınız bütün değerleri yok etti. İnandığınız bütün her şeye ihanet etti. Deyip eski çobanı karalamaya başlamışlar. Bu aralarında bir süre geçtikten sonra güvenlerini sağlamaya başlamış. Bakmışlar ki bu yeni gelen koyun onlar gibi yaşıyor, onlar gibi düşünüyor, onlar gibi bakıyor. Bir gün karar vermişler, onu seçmişler, başa çoban yapmışlar. Tabii kurt çoban olunca ilk önce ne yapmış? Sözü geçen ve akıllı koyunları tek tek toplatıp içeri attırmış. Onları tek tek yargılar mahiyette gösterip, halbuki yargıçlar da zaten kendi arkadaşı olan kurtlar, onlar da sırtlarında kuzu postları ile insanlar demiş ki ya evet zaten bu yapıyor, çoban yapıyor, çoban yetkili. E bak yargı konusunda da cübbeli hepsi. Evet demek ki bunlar bizi yöneten, bize hakimler. Bizim bunlara karşı gelmemize imkan yok. Derken tek tek toplamaya başlamışlar. Aralarından eksilmeye başlamışlar. Koyunlar sormaya başlamış. Kaç kişiyiz? on sekiz. Yarın on yedi. Öbür gün on beş, on dört. Çobana soruyorlarmış. Çoban diyormuş ki kesin kurt yemiştir. Kesin var ya yanlış bir yere gitmiştir, kaybolmuştur, şöyle olmuştur, böyle olmuştur, ülkeyi terk etmiştir. Derken kala kala bir tane koyun kalıyor. Yalnız kalan koyun arkasını dönüp bakıyor. Kimseyi görmeyince çobanla karşı karşıya geliyor. Çobana gülümserken çoban gülümsemesinin arkasından üzerindeki koyun postunu fırlatıyor, içinden bir kurt çıkıyor. Koyun feryat etse de artık onu duyacak, onu anlayacak, onu koruyacak kimse kalmadığı için çoban koyunu yiyor. İsa der ki gerçek çoban benim. De ki Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. O beni en güzel yeşil çayırlara götürür. Bana bakar, beni besler, beni doyurur. Koyunlardan biri gözünü açar bakar. Bütün her şey rüya, dejavu, gelecekteki olanları gören bir koyunmuş bu. Hemen gidip sürüyü uyarmış, demiş ki eyvah, şu an birlik olmazsak, şu an mücadele etmezsek kurtlar gelip bizi esir alacak, bizim gibi davranacak, bizim gibi konuşacak, bizden biri gibi düşüneceğiz, zamanı gelince hepimizi yok edecekler. O an, o an birden şu şarkı duyulmaya başlanmış. Ve bir ses gelmiş. Geldikleri gibi gidecekler.
Adımların adımlarımız. Cumhuriyet kanatlarımız.